Ne düşünüyorsun?
Bence burası sessiz, fazla sessiz.
Bir şey nasıl fazla sessiz olabilir ki? Sessizlik iyidir. Sessizlik huzurludur. Sessizlik kötüdür. Çok kötüdür. Bizim Turbo Ninja defans modumuz yoktu değil mi?
Hayır.
Bu durumda hadi Turbo güç! Hı? Çantada keklik.
Umarım diğer kekliği de avlarsın.
Aslında biraz iştahım kaçtı.
Son sözün var mı?
Evet, bu veda etmek için çok iğrenç bir yol.
Konuşmayı kes. Düşmana odaklan.
Ben, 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 ben.
İyi işte. İkiniz de öldünüz.
<laughs> Lağım canavarı tarafından öldürüldü. Utanç verici.
Senin saçın kadar utanç verici değil Berto.
Hey!
Max, Steel, daha iyisini yapmalısınız. Kafanızı kullanmalısınız. Sadece gücünüzü değil. Anında tepki verin. Uyanık olun. Çevrenizdekileri lehinize kullanın.
Seni anlıyorum Ferris amca. Şimdi anında tepki veriyorum ve gidiyorum. Kirby ve Sid'le yemeğe geç kaldım ve annemle. Onun nasıl olduğunu bilirsin.
Evet biliyorum. Gidin buradan.
Teşekkür ederim Ferris amca. Ve bol şans.
Şans mı? Hangi konuda?
Bu konuda. Oh! <laughs> Hadi Turbo! Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bir uzaylı. Ben gücü ortaya çıkarıyorum. Steel uzaylı teknolojisiyle onu kontrol ediyor. Birlikte muhteşem turbo modlarına geçiş yapıyoruz. Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz kahramanlık işleri. Biz Max Steel'ız.
Evi temizlemek.
Temiz, parlak olmalı, ışıltılı ve temiz. D H I'nin yeni C E O'su bugün benimle görüşmek istiyor. Bir önceki yönetim zekamı hiç takdir etmemişti. Ama en azından hak ettiğim şöhrete sonunda kavuşacağım. Titus Octavius Xander. İşler kesinlikle iyiye gidiyor.
Doktor Zander, çevre bilimleri üzerine çalışmalarınız merak uyandırıyor olsa da yöntemleriniz tedbirsiz, sakıncalı ve doğrusu tehlikeli.
Tehlikeli mi? Sakıncalı mı? Beni nasıl bunlarla suç...
Doktor Zander, bunu mekanik kolla yapmamız gerekmez mi?
Saçmalık!
Güvenli bir mesafeden yani.
Tamamen güvenli. Hadi devam et. Uranyumu yağın içine dök.
Ha? Doktor! Yardım edin! Ay, lütfen! Do- Aa, doktor! Aa!
Ne? Bu mu? O sadece bir stajyerdi ve bundan çok fazla şey öğrendim.
Biz burada T H I'da stajyerleri feda etmiyoruz doktor. Neyse ki ona bir şey olmadı. Kendi meslektaşlarınız sizi fazlasıyla tutarsız olarak anlatıyor. Takıntılı. Sizin bir Japon balığıyla konuştuğunuz söyleniyor.
Ne? Ee, ama bu delilik.
Evet, delilik. Doktor Zander, çok üzgünüm ama...
Beni işten kovamazsınız. Buraya hayatımı verdim ben. Karşılığını böyle mi veriyorsunuz? Geri döneceğim.
<laughs> Vay canına. Bir de bu gezinin sıkıcı olacağını düşünmüştüm.
Ah, çocuklar, <laughs> T H I'ye hoş geldiniz.
Bizi buraya çağırdığınız için tekrar teşekkürler.
Benim için bir zevk Sydney.
Bu yer gerçekten muhteşem. Dünyadaki en havalı işi yapıyorsunuz.
Ah, orasını bilmem Kirby. Ama başa geçip evi temizlemeye başladığımdan beri her türlü tatsız deneye ve girişime şahit oluyorum.
Ah, hayır, yine mi?
Dediğim gibi gerçekten muhteşem. Ah!
İtiraf etmeliyim, soykırıma neden olacak bir tür kıyamet aletine rastlama korkusu olmadan burada olmak güzelmiş.
<laughs> Bence de.
Ha? Sence de ne?
Ee, bence de sen bugün çok güzel görünüyorsun Sydney.
Ah, teşekkürler Max.
Ah. Peki, e, ofisinden sürükleyerek götürdükleri adam kimdi anne?
Doktor Zander mı? <laughs> Sonu kötü olan bir araştırmacı bilim adamı. İnsanların bildiği her türlü kirliliği çözecek bir formül geliştirmesi gerekiyordu. Ama onun yerine herhangi bir kirliliğin sebep olabileceğinden daha tehlikeli sonuçlar doğuracak iksirler yarattı. Neyse gitti artık.
Mükemmel temizlik. Ah! Beni kendi laboratuvarımdan kovmaya cüret ettiler. Bana deli demeye cüret ettiler.
Asıl deli olan onlar.
Kesinlikle.
Bizim işimiz asla tedbirsiz ya da tehlikeli olmadı.
Asla. Aslında pek değil.
İşimiz ne?
İşimiz kirlenmişleri yenmek, evet. Toksiği nötralize etmek ve temizlemek.
Aynen öyle. Kirliliği temizlemek, çürükleri ayıklamak, budalalar. Çalışmamızı durduramazlar. Birlikte bütün dünyayı temizleyeceğiz.
O halde işimize T H I'yi gezegenden silmekle başlayalım ha?
Evet, evet. Bu fikirden bayağı hoşlandım.
Ve burada da yeni araştırma ve geliştirme kanadımız var. T H I eskiden kâr etmekten ibaretti ama şimdi T H I teknolojiyi kullanıyor. Dünyayı daha iyi bir yere dönüştürmek için.
Vay be, bu harika Bayan Molly. Hatta o kadar iyi ki zamanımı ve emeğimi gönüllü olarak vermek istiyorum. Video oyunu bölümüne tabii ki.
Ah, serçe parmaklarımdaki teknoloji bile bu tesisin tamamından daha gelişmiştir.
Senin parmakların yok ki.
Ben de onu diyorum. Sen bu oyuncak dünyasını dilediğin gibi gezebilirsin. Ben keşfe çıkıyorum.
Devrelerin mi yandı senin? Burada ayrılamayız. Kirby ve Sid görür.
Sıkıntıdan patladım. Ya gezintiye çıkarım ya da hımlama seslendirmemi pratik ederim.
Senin hımlama ne?
Hımlamamı. Hmm.
Hmm, lütfen dur. Steel, Steel sus. Kes şunu. Neler oluyor?
Belki de gidip bakmalıyım.
Aa, bu kimyasal tehlike alarmımız. Bir ihlal oluşmuş olmalı.
İhlal?
Hatalı muhafaza, toksik hava ya da kimyasal sızıntı iyi bir şey olamaz.
Aa, ay, birden kaşınmaya başladım.
Aa, iletişim hattı kopmuş. Gelin, siz çocukları buradan çıkarmam gerek.
Hadi kaşıntılı, gidelim buradan.
Aa, beni bekleyin.
Pekala Bay Hımıltılı, gidip neler olduğunu öğren.
Eh, sonunda biraz aksiyon. Oh, affedersiniz bayan, bu sinir bozucu alarmın kapatma düğmesini nereden bulurum biliyor musunuz? <laughs> Merhaba.
Hadi çocuklar gidelim. Herkes dışarı.
Oo!
Pekala, herkes geri çekilsin.
Aa, bu berbat kokuyor.
Dumanı solumamaya çalışın.
Aa, başka kaşınan var mı acaba?
Burada neler oluyor böyle? Affedersiniz, iyi misiniz?
Aa, mutantlar!
Aa! Hayır, mutant değil. Daha çok zombiler.
<laughs> Ciddiyim şekerim. Sindirdiğin bunca abur cuburdan sonra formda kalabilmen müthiş bir şey. Şeker!
Aa!
Ah! Merak etme, başka hiçbir sorun çıkmayacak.
Ya.
Ah, dalga geçiyor olmalısınız. Yedek güç ünitesi her an devreye girebilir.
Anne, Steel çıkış kapısını açabilir mi diye bakabilirim. Ya da daha kötüsünü düşünürsek yumruklarımla çıkış yolu bulabilirim.
Hayır. Kapıların kapanmasının bir nedeni var. Bu sızıntı her neyse şehre yayılmasına izin verilemez. Zehrin T H I'nin içerisinde kalması gerekiyor. Bu tarafta ne yapabileceğimize bakacağız.
Sid, sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Yedek güç devreye girdi. Ah, hala ağ erişimi yok. Ama en azından üst havalandırma devresini açabilirim.
Ah, iyi iş anne.
Bu bize zaman kazandırır. Şimdi bu karmaşaya neyin yol açtığını bulmalıyız.
Kaşıntılı nerede peki? Kaşıntılı. Ha, kaşıntılı buradayız.
Kirby?
Dikkat et.
Ah! Pekala, herkes sakin olsun.
Anne.
Aa, aa, aa!
Ah.
Max tut!
Herkes iyi mi? Yani Kirby dışında.
Ah! Ah!
Ah!
O kapılar sonsuza dek dayanmaz. Bunun neden oluştuğunu bulmamız gerekiyor. Bak bakalım Steel alt kattaki ana devreye ulaşıp bilgisayarları yeniden çalıştırabilecek mi? Görüntüleme merkezine gitmemiz gerek.
Koridorlardan yürüyen zombilerin arasından mı? Ah. Duydun mu Steel?
Geç kaldık öyle değil mi? Oh, hayır.
Bunun için üzgünüm Kirby. Hey teneke kafa. Oldu mu?
Ya, şu anda trafikte sıkıştım. Steel'den maymun oğlana ana devre görüş alanında tamam.
Merhaba sana hayatım. Maxwell Abrakadabra.
Evet. Görünüşe göre gaz üst katlarda dağılıyor ama alt katlarda en az çorba kadar yoğun.
Eh, hepsi bu değil. Bugün daha önce gördüğümüz Doktor Zender hatırlıyor musunuz? T H I'ın hurda ana devresine göre Zender'ın laboratuvarı binada hala tam güçle çalışan tek yer.
Zender'ın laboratuvarı binada hala tam güçle çalışan tek yer.
Yankı mı var burada? Test ediyorum, test ediyorum. Bir, iki.
Aa, hayır. Bilgisayar mor gazı analiz etti. Doktor Zender'ın üzerinde çalıştığıyla birebir aynı formül.
Bekle, bunu kasıtlı olarak mı yaptığını söylüyorsun?
Aha.
Ama nasıl olur da onun gibi bir şey, bunun gibi bir şey yapabilir?
Zender'ın formülü toksinleri hücre düzeyinde ayrıştırmak için tasarlandı. Kimyasal bağları çözüyor, partikül maddeyle besleniyor, gazları ve toksinleri yeniden sıralıyor. İksir stabil olsaydı eğer, Xander stabil olsaydı eğer her türlü kirlilik formuyla savaşabilecek durumda olurdu. Ama insanlar üzerinde kullanıldığında sinirsel inhibitörleri ayrıştırıyor. Bizleri hayatta tutan parazitlerle besleniyor.
Zender'ın laboratuvarına gitmeliyim. Bir tür panzehir bulmaya çalışacağım. Siz burada güvende olursunuz. Ben yokken kapıyı kapatmayı unutmayın sadece, tamam mı? Aa, anne, Sydney! Hayır. Aa, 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 aa. Hey makine adam. Sydney ve annem zombi oldu. Sen neredesin?
Alt katta, tam olmam gerektiği yerde.
Oraya geliyorum.
Ekspres rotadan gelmeni tavsiye ediyorum. Bakım kanalı hemen solunda kalıyor.
Buldum.
Uğradığın için teşekkür ederim.
Çağırdığın için teşekkür ederim. Başlayalım.
Hadi.
Hadi turbo. Ah, bu daha iyi.
Biliyor musun? Ne yaptığının bile farkında olmayan bir avuç masum insana göre kesinlikle iyi gidiyorlar. Keşke onları patlatabilseydik.
Bu hiç fena bir fikir değil. Hadi kapan.
Ya, açıl kapan bir karar versene artık.
Hadi şimdi yavaşça. Zarar görmelerini istemeyiz. Hadi turbo darbe. Hadi gidelim ortak. Gidip şu sızıntıyı tıkayalım.
Bu kadarı yeter mi sence?
Birazcık daha belki dozu tutturmak için.
Doktor Xander, burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Ne?
Hmm.
Bu benim laboratuvarım. Başka nerede olabilirdim? Siz burada ne yapıyorsunuz her kimseniz?
Toksin bu binadaki herkesi zehirledi.
Herkesi mi? <laughs> Harika.
Panzehiri bana ver Xander.
Bunu yapacağımı hiç sanmıyorum. Oh, oh. Hayır, Fishy! Hayır, hayır! Fishy!
Ne yaptığınıza bakın.
Geliyorum Fişi. Seni kurtaracağım.
Aa!
Geliyorum Fişi.
Bekle, Xander dur.
Oh! Hayır, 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 hayır.
Ee, az önce ne oldu?
Bilmiyorum ama eğer öyle davranmaya başlarsam beni kapatacağına söz ver.
Panzehir formülü buralarda bir yerde olmalı. Ah, hayır. Bir lağım canavarı daha mı?
Bu Ferris amcanın lağım canavarı değil ama.
Ee, Doktor Xander.
Sen kişiye zarar verdin.
Ona ne oldu peki?
Bana ne yaptınız böyle? Beni kirlettiniz. Sen bir lekesin. Şimdi ortadan kaldıracağım bir leke.
Ne yani? Bunların hepsi bir balık için mi?
Bence aşırı tepki veriyor.
Mesleğim, çalışmalarım, balığım. Bunu ödeyeceksin.
Aa, aa, ne zamandan beri bunu yapabiliyor?
Şu toksik çorbanın içinde yüzdüğünden beri.
Aa, sana da büyümüş gibi geldi mi?
Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor.
Aa, aa, bu yapışkan şeyin ne olduğunu bilmek ister miyim?
Hayır.
Aa!
Bunu bana sen yaptın. Ben kirlendim, pislendim, toksiyim.
Ne?
Ve ben de Max Steel. Çok memnun oldum Toxzon. Aa! Ah. Ben de arkadaş olabileceğimizi düşünmüştüm. Ah. Ah. Sen sürprizlerle dolusun.
Ona kedi sürprizimizi gösterme zamanı gelmiş olabilir mi?
İyi bir plana benziyor. Hadi turbo! Güç!
En az kokusu kadar güçlü.
İnanmayabilirsin ama daha da güçlenmiş.
Bana ne yaptıysan ben de sana yapacağım.
Almayayım, teşekkür ederim. Ha.
Madem ben temiz olamıyorum, kimse temiz olamayacak.
Bu gece duş almayacağım, söz veriyorum. Bu veda etmek için çok iğrenç bir yol. Ferris haklıymış. Daha çok çalışmalıydık. Anında tepki vermeliydik.
İşte bu. Anında tepki. Ayaklarına bak.
Herkes havuza girsin.
Onun yerine duşa ne dersin? Ah, bu sandığımdan daha da iğrençmiş.
Şimdi şu panzehire gelelim.
Hiç şansımız yok. Bütün dosyaları şifreli.
Hmm, buldum. Ben yapabilirim. Bir nevi toksin yok edici ajanlar bulmak gibi. Umalım da bütün malzemeler burada olsun. Bu işe yarayacak bence.
Pekala. İşte gidiyor. İşe yarıyor mu?
Bir şey eksik. Toksonun katalizörü. Tepkimenin kimyasal anahtarı. Kokuşmuş surat onu nereye koymuş olabilir? Feşi?
Fishy.
Üstün panzehirimiz hazır.
<laughs> Evet.
Bütün zehir nötralize oldu.
O halde açıl susam. Çok iyi işti dostum. Hadi şu ucubeyi götürelim buradan. Aa, aa.
Max ne? Uh-oh.
Herkes iyi mi?
Evet.
Aha.
Ee, sanki ben nasıl desem... Sanırım acıktım. Öğle yemeği yemeyecek miydik?
Ve bir kere daha Steel günü kurtarır. Ve kalabalık çıldırır. Wow! Ah! Ah! Ah!
Onlara dehamı verdim ben. Bana bu şekilde mi karşılık veriyorlar? Akıl almaz. Titus Octavius Xander'ın sonunu görmediler daha. Toxzon'un sonunu görmediler daha.
Hayır, henüz görmediler. <laughs>